Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Farklı bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Les plus beaux proverbes d'amour en français, yani Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Hem güzel sözleri öğrenmiş oluyoruz, hem kelime çalışması yapmış oluyoruz, hem de çeviri, cümle çevirisi çalışması yapmış oluyoruz. Haydi başlayalım. Les plus beaux proverbes d'amour en français, Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözler. Il n'y a rien de plus fort que l'amour, mais il n'y a rien qui fasse aussi mal. Aşktan daha güçlü bir şey yoktur ama bu kadar çok acı veren başka bir şey de yoktur. Bakın burada il y a kalıbı var. Il y a'yı olumsuz kullanmışlar bu sözde. Il n'y a plus diye. Buradaki fort güçlü demek. L'amour aşk. Buradaki fasse faire fiilinin çekimi. Mal ise acı, ağrı karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hadi tekrar bir okuyalım. Il n'y a rien de plus fort que l'amour, mais il n'y a rien qui fasse aussi mal. Aşktan daha güçlü bir şey yoktur ama bu kadar çok acı veren başka bir şey de yoktur. Pek tabii videodaki bütün güzel sözleri ben kendim tercüme ettim. Yine ben olsam şöyle tercüme ederdim, şöyle yazsak olur muydu gibi fikirleriniz varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Devam edelim şimdi. La meilleure chose que vous apprendrez est d'aimer et d'être aimé en retour. Öğreneceğiniz en iyi şey sevmek ve karşılığında sevilmektir. Bakın la meilleure dediğine göre dişil bir şeyin geliyor olması lazım. Sonra nereye bağlı? La chose var. Yani şey sözcüğüne bağlı. Burada que bağlacı var. Türkçe'ye di, dı karşılıklarını veriyor. Şöyle yazalım. Di, dı. Buradaki fiilimiz apprendre fiili. Hadi onu da şuraya yazalım. Apprendre, öğrenmek demek. Ve futur simple'de çekilmiş. Hadi onu da yazalım. Le futur simple, basit, düz, gelecek zaman. Altına ekleyelim gelecek zaman diye. Gördüğünüz gibi burada aimer fiili var. Aimer, sevmek demek. D'être aimé, sevilmek karşılığını veriyor Türkçe'ye. En retour ise karşılık olarak demek.
Bu güzel sözü de tekrar bir okuyalım. La meilleure chose que vous apprendrez est d'aimer et d'être aimé en retour. Öğreneceğiniz en iyi şey sevmek ve karşılığında sevilmektir. Fransızca'da aşk hakkında söylenen bir başka güzel söz. L'amour console de tout, même des peines qu'il cause lui-même. Aşk her şeyi teselli eder, kendi sebep olduğu acıları bile. Des peines acılar demek. Burada causer fiili var. Şöyle yazalım. Causer sebep olmak demek. Sebep olmak. Buradaki fiil pek tabii teselli etmek karşılığını veriyor. Tout her şeyi, her, bütün karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Şöyle. Même bile gibi bir karşılığı veriyor Türkçe'ye. Hadi tekrar bir okuyalım. L'amour console de tout, même des peines qu'il cause lui-même. Aşk her şeyi teselli eder, kendi sebep olduğu acıları bile. Fransızca'da aşk hakkında söylenen bir başka güzel söz. Vous savez que vous êtes amoureux lorsque vous voyez le monde dans ses yeux et ses yeux partout dans le monde. Dünyayı onun gözlerinde ve dünyanın her yerinde onun gözlerini gördüğünüzde aşık olduğunuzu anlarsınız. Burada savoir fiili kullanılmış. Şuraya çıkartalım. Savoir, bilmek demek. Cümleyi tercüme ederken bilirsiniz gibi tercüme etmedim ben. Zira Türkçe'de nasıl söylerize bakıyoruz. Yani güzel sözün gramatikal yapısından kopmadan, sözcüklerin anlamlarından uzaklaşmadan Türkçe'de nasıl söylerize bakıyoruz. Burada amoureux var, aşık demek. Lorsque diğinde dığında karşılığını Türkçe'ye veriyor. Diğinde, dığında diye yazalım. Farklı yerlerde karşımıza çıkarsa anlarız. Buradaki fiil şuraya çıkartalım. Voir fiili yani görmek, görmek. Le monde dünya demek, dünya. Bakın dans bir prepozisyon yani edat Türkçe'ye d da içinde karşılıklarını veriyor. Les yeux gözler demek. Hadi şuraya yazalım. Gözler. Sonra ne var? Partout her yer, her taraf karşılığını veriyor Türkçe'ye. Her yer, her yerde diyelim. Dans prepozisyonu tekrar etmiş. Şurada geçmişti. Türkçe'ye d da ve içinde karşılığını veriyor. Ve le monde sözcüğü de tekrar ediyor. Burada yazmıştık. Dünya demek.
Hadi bu güzel sözü de tekrar bir okuyalım. Vous savez que vous êtes amoureux lorsque vous voyez le monde dans ses yeux et ses yeux partout dans le monde. Dünyayı onun gözlerinde ve dünyanın her yerinde onun gözlerini gördüğünüzde aşık olduğunuzu anlarsınız. Les plus beaux proverbes d'amour en français, Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözlerden bir başkası. L'amour sans jalousie est un bien faible amour. İçinde kıskançlık olmayan aşk çok zayıf bir aşktır. L'amour, aşk demek, burada da tekrar ediyor. Sans bir prepozisyon yani edat, Türkçe'ye siz, sız karşılıklarını veriyor. La jalousie kıskançlık demek. Şöyle yazalım. Kıskançlık. Burada être fiilinin présent çekimi var. Être olmak demek. Şuraya yazalım. Buradaki faible bir sıfat. Zayıf demek. Zaten tam altta. Bien aslına bakarsanız bir zarf ve normalde iyi bir şekilde karşılığını veriyor Türkçe'ye ama bu cümleyi tercüme ederken çok diye karşılık bulduk. Hadi bir defa daha okuyalım. L'amour sans jalousie est un bien faible amour. İçinde kıskançlık olmayan aşk çok zayıf bir aşktır. Ve Fransızca'da aşk hakkında söylenen bir başka güzel söz. Une recette pour l'amour, une cuillère de sourire, un pot de joie, une tasse de bisous et une poignée de câlins. Aşkın tarifi şöyle, reçetesi şöyle. Bir kaşık dolusu gülümseme, bir kavanoz neşe, bir fincan öpücük ve bir avuç kucaklaşma. Bakın buradaki recette şuraya çekelim. Reçete demek. Tarif diye de çevirebiliriz. Cümleyi benim tercüme ettiğim gibi. L'amour zaten daha önce geçti. Aşk demek. Buradaki cuillère kaşık demek. Şöyle yazalım. Kaşık. Sonra ne var? Sourire var. Gülümseme. Un pot de joie dediği yani hem kavanoz karşılığını Türkçe'ye verir. Çanak karşılığını da Türkçe'ye verir. Bir kavanoz neşe. Şöyle yazalım. Bir kavanoz neşe. Başka? Burada la tasse var. Şuraya alalım. Fincan demek. Fincan. Bisou öpücük demek. Şöyle yazalım. Öpücük. Sonra ne var? Une poignée var. Onu da şuraya alalım.
Avuç diyebiliriz. Ve cümlenin sonunda da câlin var. Onu da şuraya çekelim. Bir avuç kucaklaşma diyelim hadi ona. Hadi tekrar bir okuyalım. Une recette pour l'amour, une cuillère de sourire, un pot de joie, une tasse de bisous et une poignée de câlins. Aşkın tarifi şöyle. Bir kaşık dolusu gülümseme, bir kavanoz neşe, bir fincan öpücük ve bir avuç kucaklaşma. Fransızca'da aşk üzerine söylenen bir başka güzel söz. Il y a des plaisirs en amour pour tous les âges et des sentiments pour toutes les saisons. Aşkta her yaş için zevkler ve her mevsim için duygular vardır. Yani insan her yaşta aşık olabilir demek istiyorlar. Şimdi bakın. Burada yine il y a geçti. Il y a var demek. Plaisir zevk demek. Şuraya yazalım. Zevk. En bir prepozisyon yani edat. Türkçe'ye D D A karşılığını verir. Amour zaten daha önce defalarca geçti. Aşk demek. Pour da bir prepozisyon. İçin demek. İçin. Âge yaş demek. Şuraya yazalım. Sentiment duygu demek. Çoğul kullanılmış pek tabii. Duygu. Pour tekrar ediyor. İçin demek ve saison mevsim demek. Tekrar bir okuyalım. Il y a des plaisirs en amour pour tous les âges et des sentiments pour toutes les saisons. Aşkta her yaş için zevkler ve her mevsim için duygular vardır. Ve aşk hakkında söylenen bir başka güzel söz. L'amour jaloux n'est que souci et souffrance inutile. Kıskanç bir aşk gereksiz endişeler ve acılardır sadece diyor Fransızlar. Şimdi biraz önce öğrendiğimiz güzel sözde aşkın içinde kıskançlık yoksa aşk zayıftır diyordu. Bu tam tersi diyor ki kıskanç bir aşk gereksiz endişeler ve acılardır sadece. Burada souci var yani endişe. Çoğul kullanılmış endişeler diyelim. Souffrance yine çoğul kullanılmış acılar demek. Inutile gereksiz, boşu boşuna demek. Gereksiz yazalım. Burada bakın ne que yapısı kullanılmış. Şuraya alalım. Ne que la restriksiyonu veriyor. Yani kısıtlamayı veriyor Türkçe'ye. Sadece karşılığını verir. Bir defa daha okuyalım. L'amour jaloux n'est que souci et souffrance inutile. Kıskanç bir aşk gereksiz endişeler ve acılardır sadece.
Geldik bir başka güzel söze. Fransızca'da aşk hakkında söylenen bir başka güzel söz. L'amour, c'est la vie. Si tu n'aimes pas, tu ne vis pas. Aşk hayattır. Eğer sevmiyorsan yaşamıyorsun demektir. Bakın, l'amour zaten geçmişti. Şuraya yazalım. Aşk demek. Buradaki S bir prezentatif. Türkçe'ye bu karşılığını verir. La vie hayat demek. Si Türkçe'ye eğer karşılığını veriyor. Bakın, tu şahıs zamirinin Türkçesi sen. Burada ne pas ile olumsuzluk var. Şöyle yazalım. Ne pas. Türkçe'ye değil gibi bir karşılık verir temel olarak. Aimer fiili şuraya çekelim mi? Aimer fiili présent'da tu şahıs zamirine göre çekilmiş. Aimer sevmek demek. Ne pas ile olumsuz yapılmış. Burada vivre var. Vivre yaşamak demek. O da tu şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş ve ne pas ile olumsuz yapılmış. Hadi tekrar bir okuyalım. L'amour, c'est la vie. Aşk dediğin hayattır. Si tu n'aimes pas, eğer ki sevmiyorsan, tu ne vis pas, yaşamıyorsun demektir. Aşk hayattır. Eğer sevmiyorsan yaşamıyorsun demektir. Bir başka güzel söz. Şöyle yazalım. Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözlerden bir tanesi. L'amour, c'est comme la mort. On ne peut pas deviner quand, où et comment il vient. Bu güzel bir söz. Aşk aynı ölüm gibidir. Ne zaman, nerede ve nasıl geldiğini tahmin etmek mümkün değildir. L'amour daha önce defalarca geçti. Aşk demek. Şöyle yazalım. Buradaki comme şuraya alalım. Gibi demek. Gibi. La mort ölüm demek. Sonra ondan sonra ne pas ile negasyon var. Burada pouvoir var. Şuraya alalım. Pouvoir bir fiil. E bilmek demek. Hemen yanında mastar halinde bir fiil olması lazım. Deviner tahmin etmek demek. Şuraya yazalım. Tahmin etmek. Sonrasında ne diyor? Quand ne zaman, où nerede, comment nasıl. Burada il dediği ne? Il dediği la mort. Yani ölüm. Burada da venir fiili var. Yani gelmek. Şöyle yazalım. Bu güzel sözde geçen quand, où ve comment'ı da ekleyelim. Şuradan yazabiliriz. Quand ne zaman demek.
Sonra où, nere, neresi, nerede demek ve orada ne var? Bir de comment var. Comment da nasıl demek. Hadi cümleyi tekrar bir okuyalım. L'amour est comme la mort. On ne peut pas deviner quand, où et comment il vient. Aşk ölüm gibidir. Ne zaman, nerede ve nasıl geldiğini ya da geleceğini tahmin etmek mümkün değildir. Les plus beaux proverbes d'amour en français. Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözlere bir örnek daha verelim. L'amour est toujours donné comme un don librement, volontairement et sans attente. Aşk her zaman bir hediye olarak verilir. Özgürce, isteyerek ve beklenti olmaksızın. L'amour daha önce defalarca geçti, artık biliyorsunuz. Buradaki toujours bir sıklık zarfı, her zaman, hep karşılığını veriyor. Buradaki donner participe passé'si vermek demek aslında. Comme gibi demek, gibi. Un don librement hediye olarak tercüme edebiliriz. Bedava verilen şey, gönüllü olarak verilen şey, bağış gibi düşünebiliriz. Volontairement gönüllü olarak demek. Şöyle yazalım. Gönüllü olarak. E bir bağlaç. En çok kullanılan bağlaç muhtemelen. Türkçesi ve. Sans bir prepozisyon, Türkçe'ye siz, sız karşılığını veriyor. Attente ise beklenti demek. Hadi bu güzel sözü de tekrar bir okuyalım. L'amour est toujours donné comme un don librement, volontairement et sans attente. Aşk her zaman bir hediye olarak verilir. Özgürce, isteyerek ve beklenti olmaksızın. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Fransızca'da aşk hakkında söylenen en güzel sözleri çalıştık. Pek tabii bunlar gibi daha yüzlerce güzel söz bulabiliriz. Bunlar benim seçtiklerim. Les plus beaux proverbes d'amour en français konusunu çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.